Uçurtma uçurtmaya hazır mısınız çocuklar? Hadi bakalım başlayalım. Acaba uçacak mı? Çok merak ediyoruz.
Ben bunu Ömer bırak bakalım.
Rüzgarımız da çok.
Çok güzel de rüzgar var.
Rüzgarda uçurtmalar çok güzel uçar anneciğim. Şu tarafa doğru uçurt bak, sanki o tarafta daha çok rüzgar var. Yavaş yavaş bırak şimdi elinden. Bırak elinden. Evet, sal şimdi ipini de. İpini de aç yavaş yavaş.
Ama esmiyor anne.
Eser eser şimdi, rüzgar çok var bugün.
Şöyle uçuruyor.
Gidiyor. <laughs> Biraz ipini açman lazım Hamza Arda. Nereye gitti? <laughs> Bakayım. Ağaçlara takılacak ama. Aa, pervane gibi oldu, dönüyor, inanmıyorum. <laughs> Çok güzel. Şöyle şu tarafa doğru aç yine ipini. Bu tarafa doğru aç gitsin o. Senin koşmana gerek yok bak. Hadi sal biraz ipini. Bak gidiyor işte bak. Evet evet evet. Biraz daha sal. Biraz daha sal ipini.
Hadi.
Bak gidiyor Ömer, gördün mü? Çok güzel annem.
Hadi. Hadi Ömer, hadi.
Ağaçlara dikkat et ama takılmasın. Çok eğlenceli. Ama çok gökyüzüne kadar çıkması lazım. Bak bayağı çıkıyor. Çıkacak, evet evet. Evet Hamza Arda, biraz daha ipini aç anneciğim.
Açtım.
Heh, tamam. <laughs>
Şimdi yere yavaş yavaş.
Biraz daha kaldır böyle elinle. Evet. Ömer sen de ister misin uçurmak? İstermiş. Hadi ver, o da birazcık uçursun abisi. Ay takılacak. Ağaçlara takılırsa alamayız. Çek çek. Çek ipinden çek. Heh, getir böyle gel. Bu tarafa getir. Getir bakalım. Evet. Hadi Ömer'e verelim. Biraz Ömer de uçursun.
Hadi gel Ömer.
Gel Ömer. Hadi şimdi sırada Ömer var. Ömer de uçursun biraz. Sal bakalım abisi şimdi.
Saldım. Hadi Ömer. Hadi kaldır yukarı.
<laughs> Boyu yetişmiyor ki, o yere düşürdü.
Hadi.
Uçuramadın Ömer.
Hadi Ömer.
Ha?
Hadi bir.
Sen yardım et öyle. Hadi uçur. Uç uçurtma. Uç.
Ömer uçurtamıyorsun. Hadi gel abi. Bak göstereyim sana Ömer. Bak böyle. Bak böyle böyle.
Sal bakalım sal. Rüzgar çok güzel. Sal bakalım ama yere düşüyor bu. Ay, yine dönemeç oldu. Tutma Ömer. Tutma anneciğim. Sal onu. Evet. Hadi bakalım yukarı. Aa, çok güzel uçuyor. Neredesin uçurtma?
Ay.
Aa, ağaca takıldı. Gökyüzüne kadar gidiyor. Çok yukarı çıktı. Havalandı. Çekil Ömer oradan, sana değecek. Evet, rüzgar çok güzel. Uçurtmamız çok güzel uçuyor. Değil mi anneciğim? Harika. Koş. Hadi koş Ömer, yakala. <laughs> Uçurtmamızı uçuruyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Evet, harika.
Harika. Hadi bakalım siz uçurtun, tamam mı? Yine. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.